Herkese iyi akşamlar. Öncelikle videomuzu izleyen tüm halkımızı saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bir önceki çektiğimiz videoda borca dayalı para sisteminle ilgili hususu belirtmiştim. Sonraki çekeceğimiz videoda da bundan nasıl kurtulabiliriz? Borca dayalı para sistemi nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle borca dayalı para sistemi BDPS, kısa adı BDPS'dir. Tamamen faize dayalı bir para politikasıdır. Dünyada kapitalist sistemin ülkelerin uygulamak zorunda bıraktığı ve bütün ülkeleri borç ve faiz bataklığına sürükleyen ekonomik modelin en üst seviyesidir. Peki bu ülkemizde nasıl uygulanıyor? Şimdi öncelikle şu var. Bir, Merkez Bankası para basıyor ve bankalara bunları borç olarak veriyor. Birinci, piyasaya paranın girişi bu şekilde. İkincisinde ise bankalar olmayan bir parayı piyasaya faiz, borç ve faiz olarak sunuyor. İşte en büyük sıkıntı bu. Tabii bu aşamada devlet nasıl bu paraya ulaşıyor? Özel şirketler üzerinden borç ve faiz olarak ulaşıyor. Şimdi bugün devletin ödeyeceği yıllık 155 milyarsa seneye 200 milyar olacak. Gördüğünüz gibi almış olduğu borcun karşılığında ödemiş olduğu faiz de her geçen yıl daha fazla artmaktadır. İşte bu da ödenen faizin fazlalığından dolayı halk daha çok yoksullaşmaktadır. Borç ve faiz bataklığına ülkeleri sürükleyen sistem maalesef ülkeleri ekonomik olarak kendilerine bağımlı hale getirmek için her türlü sistem üzerindeki uyanıklıkları ortaya koymuşlar. Şimdi şöyle de bir örnek verelim. Çin bugün üreten bir ülke. Fabrikaları var. Aldığımız her üründe Made in Çin ibaresini görmememiz mümkün değil. Ve ancak 2 trilyon 114 milyarla dünyanın en çok borcu olan ülke. Ama üretiyor. İşte kaliteli bir köle. Yani bazı siyasi parti genel başkanlarının dediği gibi işte biz üreteceğiz. İşte tarım hayvancılıkla başlayacağız. Fabrikalar kuracağız. İşte projelerimiz var. Tekrar söylüyorum. Borca dayalı para sistemini ortadan kaldırmadıktan sonra sizin fabrika kurmanız, tarım hayvancılıkla kalkınmaya çalışmanız, üretim yapmanız, bunların hepsinde başarısız olursunuz. Öncelikle ekonomik modelin değişmesi gerekiyor. Peki nasıl kurtulabiliriz bu sarmaldan? Öncelikle hukuksal mevzuattaki tüm değişiklikleri yapmamız lazım. Yani biz yeni bir model oluşturmamız lazım. Hem topluma uygun, hem hukuksal olarak düzenlemeleri yapılmış, yenilikçi. Tabii birçok siyasi parti genel başkanı buna milli ekonomi modeli diyor, yenilikçi ekonomi modeli diyor, karma ekonomi modeli diyor. Tabii uzun süredir bunun çalışmaları içerisindeydik.
Çünkü bu ekonomik sıkıntıların gittikçe daha çok artacağını da biliyoruz. Çünkü kapitalist sistem böyle istiyor. Yani bu bir sarmal, borç ve faiz sarmalı ve bu borç ve faiz sarmalının içinden çıkabilmek için de bu sisteme karşı gelmek lazım. Ve bu sisteme karşı gelmek için de projeler üretmek lazım. İşte biz çok değerli hocalarımızla, ekonomide ihtisas kazanmış profesörlerimizle, sağ olsunlar, onlara da buradan teşekkür ediyorum. Hepimiz elimizi taşın altına koyarak günlerce, hatta haftalarca, aylarca bu sistemden nasıl kurtulabiliriz? Nasıl bir model üretebiliriz? Bunun çalışmalarını yaptık ve hazırladık. Tabii buradan ben iktidara da muhalefete de seslenmek istiyorum. Biz bir bilginin üstüne tavuğun kuluçkaya yattığı gibi yatmıyoruz. Biz hazırladığımız bu projeleri ülkemizin selahiyeti için, geleceği için herkese paylaşmaya hazırız. Buyursunlar gelsinler, el birliğiyle ülkemizin ekonomisini düzeltelim. Ve bu projeleri hazırlamak, bu projeleri işte işlerlik kazandırmak da çok zor değil. Yeter ki inanalım, inandığımız yolda yürüyelim, inandığımız şeyleri yapalım. Ve bu sarmaldan kurtulmak için biz elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Bir ülkede evet üretmeyen milletler yok olmaya mahkumdur. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ancak biz bu üretimi yapabilmemiz için de borca dayalı para sisteminden de kurtulmamız lazım. İşte bunun çalışmalarını da biz tamamladık. Maalesef tüm dünyada bu kapitalist sistem bu ekonomi modelini uyguluyor ve en üst seviyede uygulamaya çalışıyor. Ve bütün dünyadaki ülkeler her geçen gün daha çok borçlanıyorlar. Ve yeni bir ekonomik model de ortaya koyamadıklarından dolayı kaderlerine mahkum oluyorlar ve öyle yaşamak zorunda bırakılıyorlar. Borca dayalı para sistemini kısaca anlatmaya çalıştım. Aslında çok detaylı. Bunun çok ayrıntıları var. Tabii biz bu ayrıntıların hepsini ileriki dönemde bizden talep olması halinde ülkeyi yöneten tüm siyasilerle de paylaşmaya hazırız. Elimizi taşın altına koymaya da hazırız. Bir an önce borca dayalı para sisteminden kurtulup ekonomimizi düze çıkartmamız lazım. Başka çaremiz yok. Başka bir Türkiye'miz de yok. Videomuzu izleyen tüm halkımıza saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar.